Bu ne?
Asrın kuzeniyle sıcak soğuk oyunu oynuyor şimdi.
Bitmedi Efe. Sıcak soğuk değil. Başka bir şey mi?
Sıcak soğuk işte. Saklıyorsunuz. Onu bulmaya çalışıyor.
Ama sıcak soğuk demiyoruz.
E peki nasıl bulacak sıcak soğuk demezsen?
Sadece ipucu veriyoruz şuralarda buralarda diye.
Öyle şey olur mu? Bizim zamanımızdaki oyun arkadaşlar şimdiki çocuklar tarafından değiştirilmiş. Çocuk nasıl bulsun o zaman? Sıcak soğuk demen lazım ki bilsin. Şimdi anneannesinin evine geldi.
Bitti Efe'ciğim.
Heh.
Geldim. Nerede?
Bak, bakışa bak.
Ama Efe bu taraflarda.
Hı.
Taraflar. Vallahi. Söylemeyeceğim. Yan taraflara baksın.
Nereye koyduğunu gördünüz arkadaşlar.
Yan taraflara baksın Efe. Hadi ipucu vereyim. Şuralar mı? Bence inanma.
Bak.
Bay bay.
Bulabilecek mi sence?
Bulabilecek bence. Bitti.
Ha, şimdi Asrın arayacak. Bakalım bulabilecek mi?
Hah. Annemin oradan bir sesler geliyordu. Neyse şuralara bakacağım. Şu taraflara bak. Şunun arkasına bakacağım.
Ha, sıcak soğuk demeden nasıl bulacaksın?
Bir şey söyleyeceğim. Anne, senin o taraflardan bir ses geliyordu. Ses geliyordu. Ayak. <laughs> Ses geliyordu.
Aynen. Buldum.
Ne, o muydu saklanacak şey?
Evet. İstiyorsan bir daha dene. Çünkü annemin o taraflardan bir ses geliyordu.
Oo, bizim zamanımızdaki oyunlar böyle değildi ya. Küçücük şeyi saklıyorduk. Sıcak soğuk sıcak soğuk. Arayana kadar canımız çıkıyordu.
Hadi Efe sakla. Tamam.
Ha, şimdi saklanıyor.
Arkadaşlar biz de burada vakit geçirelim gelin. <laughs> Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.